ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء sizden biriniz geniş bir şekilde abdestini alır sonra da şöyle derse أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله Onun için cennetin sekiz kapısı açılır istediğinden içeri girer. Usike <laughs> la ted'anna dubra kulli salatin en tekul Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik şimdi burada bunun telaffuzunu sahali şöyle yap an Muaz ibn Cebel'den başlamak zorunda başka türlü bu hadis anlaşılmıyor an Muaz ibn Cebel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yedi yevmen fe ya Muaz inni uhibbuk vallahi inni le uhibbuk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz İbni Cebel diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün elimi tuttu dedi ki Muaz vallahi seni seviyorum ben vallahi seni seviyorum sana bir şey tavsiye edeyim mi De, o da demiş ki anam babam sana kurban olsun ya Resulullah buyur demiş ee, Efendimiz de sallallahu aleyhi ve selleme hatta Muaz ben de seni seviyorum ya Resulullah demiş ne güzel aşk ee, sana bir e, dua tavsiye edeceğim e, bunu her namazın arkasında muhakkak yap selamdan önce yani Rabbana atina fid dünya haseneten ve Rabbana ofilli okuyoruz ya ondan sonra bunu muhakkak yap Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike yani bunu e, Mahmud Efendi'den öğrendiğimde 7 yaşındaydım şimdi 55 yaşındayım 48 sene mi ediyor? 48 senedir elhamdülillah okuyorum. Allah ondan razı olsun. Şimdi bunu da katalım. Selam vermeden önce Allahumme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahumme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike çünkü Efendimiz bu tanıtım çok güzel. Yani tutuyor elinden seni seviyorum diyor. Ve de yemin ediyor. Vallahi seni seviyorum diyor. O da ne diyor? Sana anam babam feda olsun, ben de seni seviyorum Ya Resulullah diyor. O zaman madem birbirimizi seviyoruz namazda selamdan önce bunu okumadan selam verme. Manasına Allah'ım e, seni zikretmeye sana şükretmeye sana ibadet etmeye bana yardım et. Selamdan önce yap. Se, unutulsa da selamdan hemen sonra da yapılsa o da düburus sala olduğu için inşallah orada da بإذن الله تعالى. إن الله عز وجل ضمن لمن كانت المساجد بيته الأمن والجواز على الصراط يوم القيامة. كيم إبن مسجد يا بارسا الله أمين من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. Kim yatsı namazını cemaatle kılarsa gecenin yarısını ibadet namazla geçirmiş. Kame fil leyli geceyi ihya etti demektir. Ehyel leyl demek. Kıyamul leyl ihyaul leyl gecenin ihya edilmesi. Geceyi ihya etmek <laughs> diye bir kavram var. O bu. Şimdi hadisi şeriflerde diyor ya mesela işte kandil gecesini ihya etmek, kadir gecesini ihya etmek nasıl oluyormuş bu? Yatsıyı camide kılıyorsan cemaatle, sabah namazını da cemaatle kılıyorsan gündüzün e, başı yatsı, sabahta sonu oluyor ve seni böyle ikisini birleştirip geceyi ihya etmiş oluyorsun. Gecenin ihyası bizim şeriatımızda yatsı ve sabah cemaatle kılmaktır. İttekullaha rabbeküm ve sallu hamseküm ve sumu şehreküm ve eddu zekatı emveliküm tedhulu cennete atiyo. Ve atiyu da emriküm tedhulu cennete rabbikum. Allah'tan korkun, beş vakit namazınızı kılın, Ramazan orucunuzu tutun, malınızın zekatını verin, başınızdakilere itaat edin, Rabbinizin cennetine girin. Bütün bunlardan sonra Rabbinizin cennetine girin.